Bu şekile bakacak olursak siyah bu kare noktaya oynayıp beyaz taşı yiyebilir. E sonra beyaz da kare noktaya oynayıp siyahı geri yiyebilir. E sonra siyah da kare noktaya oynayıp beyazı geri yiyebilir. Bu böyle sonsuza kadar gidebilir. Bunun böyle sonsuza gitmemesi için Ko isimli bir kuralımız var. Ko, Go'da önemli bir kural. Birkaç kuraldan biri zaten. Nedir Ko kuralı? Ko şunu söylüyor. Siyah bir kere buraya oynayıp da bu taşı yediğinde şimdi beyaz hemen bu taşı geri alamıyor. Mesela şöyle göstereyim. Verdim beyazı sana İpek. Ben bu taşı yediğimde bak şimdi tahtanın her yerine oynayabiliyorsun ama siyah taşı geri aldırtmıyor.
Evet.
Tahtanın başka bir yerine oyna. Sen tahtanın başka bir yerine oynadığında ben de tahtanın başka bir yerine oynarsam şimdi oynayıp yiyebilirsin o siyah taşı. Bu sefer ben hemen geri alamıyorum. Ben eğer başka bir yere oynarsam, sen başka bir yere oynarsan şimdi ben tekrar yiyebilirim. Buna Go'da Ko Savaşı deniyor. Ee, Ko mevzusu çok karışabiliyor ama temelde burada e, temelde bundan oluşuyor. Ko'da mevzu şu. Bazen önemli pozisyonlarda Ko olabiliyor. Bizim oyun da onlardan biri. Şimdi beyaz buraya oynadığında <clears throat> eğer beyaz A noktasına da oynarsa yaşayacak. Ama siyah bu taşı alabiliyor. Şimdi siyah bu taşı aldığında beyaz taş Atari'de ve burası da yalancı göze dönmeye başlıyor. O yüzden beyaz tekrar kare noktaya oynayıp o son oynanan siyah taşı yemek için can atıyor. Ama hemen geri alamaz. Değil mi? Verdim İpek. Geri almak istiyorsun o siyah taşı. Dene, alamayacaksın. O zaman ne yapacağım? Tahtanın başka bir yerine oynamam lazım. Ve siyahın da bana cevap vermesi lazım ki geri alabileyim. Burada yapacağım hamlelere ko tehdidi deniyor. Ko tehdidi nedir? Öyle bir yere oynayayım ki siyah kesin bana cevap versin. Ne gibi? Mesela siyahın bir grubuna atari çekebiliyorsak, bir grubunu öldürme tehdidinde bulunabiliyorsak. Şu an öyle bir tehdit yok ama uydurayım bir tane ko tehdidi. Mesela sağ üstte şöyle bir şey dizdim. Siyah sol taraftaki A dokuz hamlesini oynadığında beyaz onu geri almak istiyor. O yüzden ne yapıyor? Mesela üç taşa atari çekiyor.
Siyah üç taşı koruduğunda geri dönüp Ko'yu geri alıyor. Bu Ko beyaz grubun ölüm yaşamını belirleyecek. Şimdi siyah hemen geri alamaz. Başka bir yere oynaması lazım. Öyle önemsiz bir yere oynattım siyahı. Beyaz cevap vermeyip bir daha buraya oynarsa o zaman iki gözünü yapıp yaşamış olacak. Şu an oyunun çok sonu olduğu için beyazın böyle bir tehdidi yok. O yüzden yaşayamayabilir. Ama burada böyle bir durum var. Bazen ölüm yaşam Ko'ya da bağlı olabiliyor. Mesela basit bir örnek daha yapayım. Ko'ya bağlı ölüm yaşam. <clears throat> Siyah bu şekilde sıkışmış durumda. Eğer siyah bağlarsa bu taşını iki gözü var. Yaşıyor. Ama eğer beyaz yerse o taşı, beyaz yediği anda bu iki nokta da yalancı göze döndü. Üç siyah taş Atari'de, üç siyah taş Atari'de. Beyaz bir sonraki hamlesinde bunu da yiyebilir, bunu da yiyebilir. Siyah mahvoldu. E, siyahın ne yapması lazım? Siyahın Ko'yu geri alması lazım. Ama nasıl siyah Ko'yu geri alacak? Hemen geri alamıyor. Başka bir yere oynamak zorunda. Beyazı cevap vermeye mahkum bırakacak bir yere oynasın ki dönüp geri alabilsin. O nasıl bir şey olabilir? Oyunun o anki pozisyonuna göre bir sürü şey olabilir. Az önce verdiğim örnek gibi bir taş grubuna atari çekmek olabilir. Normalde yaşayan bir grubu öldürmeye tehdit olabilir.